Ondan sonra dalacağım, iplere kadar yarışacağız.
Bülent hadi geç geç. Geç, seni çekiyorum. Geç yakışıklı. Gitmiyor mu ya?
Dur abi gitsin, ben avans veriyorum tekneye kadar.
İyi, iyi. İyi kapattım o zaman. Seni çekecektim ben.
Hayır. Tekneye kadar avans verdim ona abi, tamam mı?
Dur bakalım yüzebilecek mi? Yürü Bülent. Ve sevgili Bülent Atsız deniz keyfi yapıyor. Yüzerek bayağı bir açıldı. Geri geldi karaya doğru. Şimdi biz de onu çekiyoruz. Engelli dostlarımızın tatil keyfi sizlerle birlikte. Bakalım bu olayların sonu ne olacak? Bülent bir el salla. Bayağı iyi açıldın.
Aynen abi.
Var ya, ben açılırım da dönüşü olmaz.
Aynen.
<laughs>
Güzel oldu.
Güzel oldu değil mi?
Aynen abi. Bebek yatıyor. Otelde. Böyle çıkacağım. Yeter, çok güzel.
Hadi. Vay babalar.
Arkadaş sen paparazzi misin? Nesin?
Dur dur öyle dursana.
Ama benim hayranlarım. Adam sağ olsun ilgilendi ama
Baba.
bizde de
Evet, engelli dostumuz Durmuş Demir'in deniz keyfi. Vay baba, büyüksün.
Baba el salla baba.
Eyvallah.
Dur, seni çekiyor.
Fok balığın kafasını soktum. Dur, dur, bir dakika bak.
Dur ya burada sen. Lan dur, telefon var. Dur dur. Tamam.